Arkadaşlar, tarih dersinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi Abbasi Devleti ve Türkler konumuz başlıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz Emevi devletleri arkadaşlar. Emevi Devleti mevali politikası uyguluyordu. Yani Arap olmayan Müslümanları azatlı köle olarak görüyorlardı. Bu durumda halkı rahatsız etmişti. Diğer Müslüman grupları rahatsız etmişti. Ebu'l Abbas önderliğinde ve Ebu Müslim, yani Türk kökenli Ebu Müslim öncülüğünde başlayan isyanlar sonucunda Zapsuyu Savaşı ile Emevi Devleti yıkılmış. Ebu'l Abbas tarafından Küfe merkezli arkadaşlar Abbasi Devleti kurulmuştu. Abbasi Devleti'nin olayı şudur. Yani sürekli savaş yapmak değil. Abbasiler sosyal, ekonomik, kültürel alanlarda ön plana çıkmış bir devlettir arkadaşlar. Ebu'l Abbas tarafından Küfe'de kuruldu arkadaşlar ama Ebu'l Abbas'tan sonra başa geçen Ebu Cafer el-Mansur döneminde Bağdat şehri kuruluyor ve Bağdat şehrinin kurulmasından sonra burası başkent haline getirilecek. Arkadaşlar, Abbasilerde Halife Mansur'dan itibaren mevali politikası terk edilmiş. Bütün insanlar hoşgörüyle yaklaşılmış. Yani bütün Müslümanlara hoşgörüyle, hatta Müslüman olmayanlara bile hoşgörüyle yaklaşılmıştır. Yine Abbasiler arkadaşlar devlet yönetimi, yani devlet teşkilatı konusunda İran yani Sasani devlet geleneklerini kullanmışlar. Ve bu dönemde ilk defa vezirlik makamı oluşturmuş. Vezirlik makamı dediğimizde arkadaşlar yani başbakanlık gibi bir durumdur arkadaşlar. Halifeden sonra gelen kişidir. Arkadaşlar, en parlak dönemi Harun Reşit döneminde yaşamışlar. Bu dönemde Bağdat ilim, kültür, sanat merkezi olduğu gibi ticaret merkezi haline de gelmiş. Ama dediğimiz gibi Abbasiler savaşçı bir toplum değildi. Bu yüzden arkadaşlar Abbasilerden pek çok devlet ayrılıp bağımsızlığını kazanmış. Mesela Endülüs Emeviler bağımsızlığını kazanmış. Fas'ta İdrisiler, Tunus'ta Aleviler veya Mısır'da Tolunoğulları, İşitler gibi pek çok devlet kurulmuş. Yine Doğu bölümde, yani Türklerin bulunduğu bölümde Samaniler gibi, Tahiriler gibi devletler ortaya çıkmış. 1258 yılına gelindiğinde Cengiz Han'ın torunu arkadaşlar Hülagü Bağdat'ı ele geçirerekten Abbasilere son vermiş. Bu yüzden arkadaşlar Halife El-Muntansır'ı, yani Abbas halifesinde ailesinden El-Muntansır'ı Sultan Baybars, Memlük hükümdarı Sultan Baybars ülkesine götürmüş ve burada koruma altına almış arkadaşlar.
1517'de de Osmanlılar bu devlete son vererekten, Memlüklere son vererekten halifeliği ele geçirmişlerdir arkadaşlar. Şu sayfa 155'teki bu paragraf oldukça önemli. Yani bu okuma metni oldukça önemli arkadaşlar. Bu yüzden siz de kitabınızı açın, takip edin. Şimdi arkadaşlar Abbasiler döneminde ülkenin içinde pek çok grup vardı. İranlılar, Türkler, Araplar, başka başka gruplar vardı. Bunlar devlet yönetiminde egemen olmak istiyordu. Bu yüzden Abbasi devletinin içinde sürekli bir karmaşa meydana gelmiş. Yani isyanlar meydana gelmiş. Abbasiler'de arkadaşlar toplum 3 birime ayrılmış. Havas, Avam ve Zimmi dediğimiz gruplar olmuş. Bu Havas dediğimiz grup üst mertebe devlet yönetiminde görev alan veya üst düzeyde devlet memurlarıdır arkadaşlar. Halifenin yakınındakiler, vezirler, emirler, kadılar, alimler, katipler bu gruba mensuptur, halktan üstündür. Avam ise zanaatkar, çiftçiler, askerler, köleler arkadaşlar. Bunlar da avam kısmını oluşturur. Bunlar yönetimde etkisi yok. Bir de zimmi dediğimiz kendisine kutsal kitap gönderilmiş ama Müslüman coğrafyasında yaşamış diğer dinlere mensup kişilerdir arkadaşlar. Bunlar da Hristiyan ve Musevilerdir. Arkadaşlar biliyorsunuz Talas Savaşı oluyor Çinlilerle Araplar arasında, yani Abbasiler arasında. Burada bu kağıt üretimi, yani kağıt üretimi öğreniliyor Çinli esirlerden. Ve böylece Çin dışında ilk defa 756 yılında Semerkant'ta kağıt fabrikası, yani kağıt atölyesi kuruluyor. Arkadaşlar Abbasilerde şehirlerde asayişi Şurta Teşkilatı dediğimiz bir birlik sağlıyor. Bunları jandarma olarak düşünebiliriz, polis teşkilatı olarak düşünebiliriz, bekçiler gibi düşünebiliriz günümüzdeki. Bunlar şehirlerdeki güvenliği sağlarlar arkadaşlar. Yine Abbasilerde sürekli isyanlar çıkıyor dedik ve otoritesi zayıf bu yüzden. Otoritesini kuvvetlendirmek için arkadaşlar Emirül Ümeralık dediğimiz kurumu oluşturuyor. Emirül Ümeralık dediğimiz arkadaşlar yüksek askeri memurlardır. Kendi orduları vardır. Kendi bölgeleri kendi adlarına, yani lideri olarak yönetirler bulunduğu bölgeyi, valiliğini yaparlar ama üst düzeyde yönetirler. Hem halife hutbede halifenin ismiyle birlikte anılmışlardır. Yani çok üstün bir memurluklardır arkadaşlar. Yine Harun Reşit devrinde arkadaşlar Kadıl Kudatlık kurulmuş. Yani baş kadılık makamı oluşturulmuş.
Bu da adaletin doğru ve düzgün işleyişine fayda sağlamıştır. Arkadaşlar dediğimiz gibi Abbasilerde çeşitli isyanlar meydana geliyor dedik. Bu isyanlarda yani sosyal olabiliyor, iktisadi yönden isyanlar olabiliyor ve dini yönden isyanlar olabiliyor. Bu yüzden Divan-ı Zenadıka adı verilen bu isyanlarla uğraşacak müessese oluşturuluyor. Bu 155'in en alt paragrafı önemli, yani şu kısım önemli arkadaşlar, çünkü Abbasiler devlet işlerini görüşmek için farklı farklı divanlar kurmuşlar. Bu divanlar gelecek Müslüman Türk devletlerine de örnek olacak. Bu yüzden önemli. Arkadaşlar devletin mali işleriyle ilgilenmek için Beytül Mal dediğimiz bir divan kurmuşlar. Askeri işlerle ilgilenmek için Divanul Ceyş, resmi yazışmalarla yani iç ve dış yazışmalarla ilgilenecek divan ise Divanı Tevki, posta ve gizli istihbarat hizmetlerine ise Divanul Berit dediğimiz bir posta yani divan oluşturmuşlar. Bir de idari haksızlıklara ve adli hatalara Divan-ı Mezalim denilen arkadaşlar divan bakmıştır. Divan-ı Mezalim Türk tarihine baktığımızda kurultaydaki mahkemelere benzer arkadaşlar. Divan-ı Mezalim'e halife başkanlık eder ve büyük davalara bakar. Yani küçük davalara değil de büyük davalara bakar. Mesela neydi? Vatana ihanet suçuna bakar veya ona benzer suçlara bakar. Şimdi Abbasi Devleti, Abbasi Devlet Teşkilatı'nda Türkler. Arkadaşlar bizim Türkler yani Emeviler döneminde Müslüman olmamış. Niye? Çünkü Emeviler yani Arap olmayan Müslümanları köle olarak görüyordu. Bu yüzden Müslüman olmadılar o dönemde. Ama bu sırada yani Abbasi Devleti kurulduğu sırada arkadaşlar Çin Orta Asya'ya yayılmaya başlıyor. Yani büyük bir sıkıntı var Türklerin başında. Abbasilerle Çinliler arasında Talas Savaşı meydana geliyor 751 yılında. Türkler de Abbasilerin hoşgörülü politikasından etkilenerekten bu savaşta Abbasilere yardım ediyor. Ve Abbasilere yardım etmesiyle birlikte arkadaşlar artık Türkler Müslüman oluyor. Hatta ilk Müslüman olan Türk topluluğu aynı zamanda Talas Savaşı'nda yardım eden Türk topluluğu Karluklardır arkadaşlar. Bu arada bunun belgeseli de TRT belgeseli de Savaşın Efsanelerinde var. Talas Savaşı'nın belgeseli. İzleyin oradan. Arkadaşlar ilerleyen süreçte Türkler artık Talas Savaşı'ndan sonra Abbasi egemenliğine girmeye başlamışlar. Hele Halife Harun Reşit döneminde muhafızları bile Türklerden oluşmuş arkadaşlar. Yine Halife Harun Reşit Bizans sınırlarına arkadaşlar güvence olarak yani askeri kanat olarak Antakya merkezli Avasım şehirlerini kurmuş. Buraya da Türkleri yerleştirmiş. Yine Harun Reşit'ten sonra iyice Türklerin gücü, otoritesi devlette artmış. Yani Halife Memun, Mutasım döneminde yine artmış arkadaşlar. Hatta Halife Memun döneminde İranlılar ve Araplar yani hilafet ordusunda, Abbasi ordusunda problem çıkarmaya başlamış. Bunun üzerine Halife Memun arkadaşlar bu İranlı ve Arap askerlere karşı Türkleri kullanmış. Türkleri bir denge unsuru olarak kullanmış. Böylece otoritesini ve gücünü sağlama almıştır. Yine arkadaşlar Halife Mutasım döneminde Türk komutanlar ön plana çıkmış. Afşin, Aşnaş, Boğa el Kebir, Urtuç gibi komutanlar ön plana çıkmış. Bizans savaşlarında etkili olmuşlar. Aynı zamanda iç isyanlarda etkili olmuşlar. Bu dönemde de yani Halife Mutasım döneminde de Samarra adı verilen Bağdat'ın kuzeyine şehir kurulmuş. Bu Samarra'ya da arkadaşlar Türklerden başka hiçbir ırka mensup kişiler yerleştirilmemiş. Böylece Türklerin etkinliği daha da artmış arkadaşlar. Daha ilerleyen süreçlerde arkadaşlar Halife Mütevekkil döneminden itibaren artık Türkler kimin halife olacağına, kimin olmayacağına karar vermişler. Arkadaşlar bu dönemde Büveyhiler Bağdat'ı işgal ederekten, Büveyhiler Şii arkadaşlar, Şii kökenli. Bağdat'ı işgal ederekten Abbasileri yani adeta silmiş gibi düşünebiliriz. Yani Abbasi halifesinin etkisi kalmamış. Büveyhiler ne istese Abbasi halifesi onu yapmak zorunda kalmış. Bu dönemde de Selçuklu Devleti kurulmuştu. Büyük Selçuklu Devleti. Tuğrul Bey arkadaşlar 1055 yılında Bağdat'ı, İslam coğrafyasını yani sadece Bağdat'ı değil Suriye'yi, Irak'ı bu Şii tehlikesinden, Büveyhi tehlikesinden kurtarmış. Yani Büveyhileri ortadan kaldırmış. Bu yüzden arkadaşlar halife siyasi liderliğini Tuğrul Bey'e yani Büyük Selçuklulara vermiş. Dini liderliği kendisinde kalmış arkadaşlar. Bu yine Selçuklular arkadaşlar yani sadece askeri yönden Şiilerle mücadele etmemiş. Selçuklular medrese kuraraktan arkadaşlar Şiilerle fikri yönden de mücadele etmişler. Bu medreseler arkadaşlar Nizamiye Medresesi denir. Sultan Tuğrul zamanında kurulmuştur arkadaşlar. Pardon. Nizamülmülk zamanında kurulmuştur arkadaşlar. Yine Sultan Tuğrul zamanında kurulmuştur diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi Abbasi Devleti'nin o kısımlarını bitirdik. Şimdi Mısır'da kurulan ilk Türk İslam devletlerine geçeceğiz. Arkadaşlar Mısır'da ilk kurulan Türk devleti, Türk İslam Devleti Tolunoğlu Devleti'dir. 868-905 yıllar arasında hüküm sürmüştür. Yani kısa 905 yıllar arasında hüküm sürmüştür. Kısa bir süredir yani. Arkadaşlar Ahmet bin Tolun tarafından kurulmuş, Suriye'ye, Mısır'a egemen olmuşlar. Yani ama bunun yani Tolunoğlu Devleti'nin önemi şu arkadaşlar. Mısır'da kurulmuş ilk Türk devleti olmasıdır. Yani Tolunoğlu Ahmet'ten sonra Huma Ereveyn tahta geçmiş. O en parlak dönemini yaşatmış. Bizim için bunlar önemli değil. Yani Tolunoğlu Ahmet'i bilelim, kurduğunu bilelim. Bizim için önemli olan bunların Mısır'da çok yoğun bir şekilde imar faaliyetlerinde bulunması. İmar dediğimiz yani köprüler, su kanalları, hükümet sarayları, camiler, yollar vesaire yapması arkadaşlar. Mısır'ı refaha kavuşturması. Bu yönden önemliler. Yine arkadaşlar Ahmet bin Tolun'un yaptığı İbn Tolun Camisi bayağı bir önemlidir. Bimarhaneler, su kanallar, köprüler mevcuttur burada. Yine yapmışlardır. Arkadaşlar burada Bimaristan kuruyor. Yani hastane kuruyor Ahmet bin Tolun. Burada Müslüman olsun olmasın, etnik kökenine bakılmaksızın herkese ücretsiz sağlık hizmeti verilmiş. Bundan dolayı arkadaşlar Ahmet bin Tolun vefat ettiği zaman hem Hristiyanlar hem Museviler hem Müslümanlar yas ilan etmiş. Yani o derece üzülmüşler. Yine arkadaşlar bu dönemde yani Tolun Oğulları Devleti döneminde Tuluniye Camisi Mısır'da yapılmış. Türk usulüyle yapılmış ilk camidir arkadaşlar. Yine Kuzey Afrika'da, Mısır'da minare yapılan ilk camidir arkadaşlar. Bu yönleriyle önemli. Şimdi İhşitlere geçiyoruz. İhşitler arkadaşlar 935-969 yılları arasında hüküm sürmüşler, Mısır'da kurulan ilk Türk devleti ama bunun özelliği şu. Hicaz bölgesine yani Mekke, Medine, Taif'e hakim olan ilk Türk devletidir. Yani oralara hakim olan ilk Türk İslam devletidir. Arkadaşlar Muhammed bin Tuğç tarafından kurulmuştur. Muhammed bin Tuğç'un lakabı İhşit, yani ünvanı İhşit olduğu için devletin adı İhşitler olarak geçer. İhşit de arkadaşlar Prens anlamına gelmektedir. Şimdi yine arkadaşlar bu Muhammed bin Tuğç öldükten sonra Ebul Kasım geçiyor tahtın başına ama o pek etkili değil. Onun yerine devlet adamı Ebul Kafur bu devlette bayağı bir etkili, yönetimde etkili. Bu Kafur döneminden sonra devlet Fatimiler tarafından yıkılacak. Arkadaşlar bu devletin de önemli eseri de Kafuriye bahçeleridir. Kafuriye bahçeleri İhşitlere aittir. Şimdi bunlardan sonra arkadaşlar Mısır'a hakim olacak bir diğer Türk devleti de Eyyubilerdir. 1171-1250 yılları arasında hüküm sürmüşlerdir. Arkadaşlar Selahaddin Eyyubi Zengi Atabeyliğine bağlı bir komutandır. Zengi Atabey'i Nurettin Mahmud Zengi arkadaşlar Fatimilerin Haçlılara talep etmesi üzerine Selahaddin Eyyubi'yi Şirkuh ordularıyla birlikte Fatimilere gönderecek. Daha sonra arkadaşlar Selahaddin Eyyubi devlette üst kademelere gelecek ve 1171 yılında bağımsızlığını ilan edecek. Ve Suriye'ye, Güneydoğu Anadolu'ya hakim olacak arkadaşlar. Daha sonra hakim olacak. Daha sonra Haçlıların elinde 1187 Hıttin Savaşı'yla arkadaşlar Kudüs'ü geri alacak. Kudüs'ü geri almasından sonra bu yani Kudüs'ü alması 3. Haçlı seferlerine sebep olacak. 3. Haçlı seferlerinde de büyük bir mücadeleyle arkadaşlar İslam dünyasını koruyacaktır. Selahaddin Eyyubi vefat ettikten sonra devlet otoritesi zayıflamış. Devlet tamamıyla zayıflamaya başlamış. Bunun üzerine arkadaşlar Memlükler 1250 yılında bu devleti son vererekten, yani Eyyubilere son vererekten Mısır'da Memlükler devletini kuracaklar. Şimdi arkadaşlar burada önemli olan biliyor musunuz diye bir başlık var, yer var üstteki, o önemli. 160. sayfadaki arkadaşlar Mekke ve Medine'ye hakim olunca Selahaddin Eyyubi Hadimül Harameyn unvanını kullanmış. Bu da Türk tarihinde bir ilktir yani. Bu unvanı kullanan ilk hükümdar Selahaddin Eyyubi'dir. Hangi unvanı? Hadimül Harameyn unvanını. Yine Mehmet Akif Ersoy Selahaddin Eyyubi için şarkının en sevgili sultanı demiştir. Fransız tarihçisi Champollion ise arkadaşlar İslam'ın en saf kahramanı diyerekten Selahaddin Eyyubi'yi övmüşlerdir arkadaşlar. Memlükler 1250 yılında Eyyubileri yıkaraktan kurmuşlardır. Diğer adı Kölemenlerdir. Çünkü niye Kölemenlerdir arkadaşlar? Eyyubiler'de azatlı köle olan Türkler tarafından kurulmuşlardır arkadaşlar. Bu yüzden Kölemen denir.
Devletin diğer adı ise Et Devleti Türkiye'dir arkadaşlar. Yani Türkiye Devleti'dir. Kurucusu Aybek'tir arkadaşlar. Aybek'ten sonra Sultan Kutuz başa geçiyor. Bu dönemde biliyorsunuz Moğol istilası var. Moğollar 1260 yılında Kutuz arkadaşlar Ayn Calut Savaşı'yla mağlup etmiştir. Yani Moğollar yenebilen tek devlet kimmiş arkadaşlar? Memlükler. Yani Moğollar mağlup eden tek devlet Memlüklerdir. İlk mağlubiyetini de 1260 Ayn Calut Savaşı'nda Kutuz verdirmiştir arkadaşlar. Mısır'da yani Memlüklerde arkadaşlar devlette hanedanlık yok. Yani veraset sistemi şu şekilde gelişiyor. Komutanlar hükümdar oluyor. Hangi komutan güçlüyse o başa geçiyor arkadaşlar. Yani hükümdarlık babadan oğula geçmiyor. Yine arkadaşlar Memlükler İlhanlıların 1258 Düceyi Savaşı ile Abbasiler son vermesi üzerine Sultan Baybars, Memlük hükümdarı Sultan Baybars Abbasi halifeliğini muhafaza ediyor. Koruyucusu oluyor arkadaşlar. Mısır'da Abbasilerin halifeliğinin devam etmesini sağlıyor. Yine Sultan Baybars döneminde 1277 yılında arkadaşlar Elbistan Savaşı'nda Moğollar yeniliyor. Yani Moğollar yine yeniyorlar Baybars önderliğinde Memlükler. Bu sayede arkadaşlar Moğollar ne Kuzey Afrika'yı ele geçirebilmişler ne de Orta Doğu coğrafyasını ele geçirebilmişler. Moğollar durduran tek devlet Memlüklerdir arkadaşlar. Bu halifeliğin koruyuculuğunu yaptılar dedik. Arkadaşlar 1517 yılında Yavuz Sultan Selim Mısır Seferi sonucunda halifeliği Osmanlı ailesinin eline geçirmiştir. Arkadaşlar gelecek konumuz bilim ve medeniyettir. Gelecek haftaki canlı yayınımızda anlatacağız bu konuyu. Aynı zamanda o gelecek hafta Cuma günü bilim ve medeniyetin videosu da YouTube kanalına gelecek. Bu yüzden hem EVA'daki canlı yayınları takip edin hem de arkadaşlar YouTube kanalımızı takip edin.